Çağla doğdu. Doktor dedi ki sen bunun adını Ece koymalısın dedi bana. Yani o kadar güzel bir çocuktu. Kraliçe anlamına geliyor. Bebeklik dönemi çok uysal. Zaten çok uysal ve naif bir çocuktu. Yani kimseye bir zararı olmaz, kimseyle itişmesi kakışması yoktur. Çocukluk, bir de oğlum var benim, Çağla'dan 3 yaş büyük, İlker. Ondan da araları gayet iyiydi. Yani çok biz normal iki çocuklu, mazbut, İstanbul'da yaşayan bir aileydik. Yani kimseyle husumetimiz yoktur bizim, kimseyle kavgamız yoktur. Ama şunu diyebilirsiniz, peki bu nasıl başınıza geldi bilmiyorum.
Henüz 15 yaşındaki Çağla Tuğaltay, 5 Haziran 2000 tarihinde Fulya'daki evlerinde boğazı kesilerek öldürüldü. Cesedi bulunduğunda iç çamaşırları çıkarılmıştı. Adli Tıp Kurumu raporu sonuçlarına göre katili, Çağla'ya tecavüz etmemişti ya da edememişti. Çağla'nın üzerinde katilin spermi bulundu. Evden çalınmış tek eşya yoktu. Kapı girişi zorlanmamıştı. Apartmana giren yabancı birini gören ise yok. Cinayet aleti bıçak evin mutfağından alınmış. Parmak izi yok. Katil iç çamaşırını evde bırakmış. Ve evde de katilin ayak izleri vardı. Dosya kapatıldı. 2009 yılında ise İstanbul Emniyet Müdürü Hüseyin Çapkın'ın talimatıyla özel bir ekip kuruldu. Ancak görevlendirilen ekip de cinayeti aydınlatamadı. 2020 yılı başlarında cinayet Müge Anlı'da da incelendi. Ancak yine bir sonuca ulaşılamadı. Çağla'nın dosyasının 5 Haziran 2020'de zaman aşımından kapatılması bekleniyordu ancak savcılık, dosyada fail oluşabilecek kişilerin ifadelerinin alınmasını gerekçe göstererek zaman aşımını durdurmuştu. Polis bu olay yüzünden senelerce Çağla'nın apartmanının altını üstüne getirdi. 2 sene boyunca apartmanı ablukaya aldı. Neredeyse orada yaşadı. Ancak anlamlı bir bulguya ulaşamadılar. Katil bir erkek olduğu için o dönemde apartmanda yaşayan erkeklerden parmak izi örneği alındı. Cinayetten yıllar sonra 2013 yılında Çağla'nın tırnakları arasında katile ait DNA donesi tespit edilince o dönem apartmanda yaşayan erkeklerden kan ve DNA numunesi alındı. Sadece aradan geçen zaman içinde vefat eden erkeklerden DNA numunesi alınmamıştı. Ancak apartmanda yaşayan erkekler ile katilin DNA'sı arasında hiçbir eşleşme veya uyumluluk tespit edilemedi. Katil muhakkak tanıdık bir saplantısı yüzünden polis yıllarca vakit kaybetti ve asıl fail veya failleri gözden kaçırdı. Cinayetin işlendiği eve yakın bir yerde bir gecekondu varmış. Burada hep genç erkekler toplanır, içki içerlermiş.
Genelde buranın önünde kırık içki şişeleri, sigara izmaritleri falan olurmuş. Muhtemelen uyuşturucu ve uçucu madde kullananlar da takılıyordu buralara. Bu gecekondu yalnız yaşayan yaşlı bir adama aitmiş. Çok sonraları da bu adam orayı müteahhite verip taşınmış. Kuvvetle muhtemel şu anda hayatta değildir. Zaten merhum Çağla Tuğaltay cinayetten birkaç ay önce çok ürkekleşmiş. Telefonlara cevap vermek istemiyormuş ve annesinin cevap vermesini istiyormuş. Ayrıca kapı çalınca kapılara bakmak istemiyormuş. Gece olunca çoğu zaman annesiyle uyumak istiyormuş. Arabaya binince hemen kapıları kilitliyormuş. Çağla'nın annesi Gülnur Hanım, kızı Çağla'nın ruh ve davranış durumundaki değişimleri fark etmiş. Ancak bu kadar ciddi ve hayati bir tehlikeyle karşı karşıya olduğuna ihtimal vermemiş olacak ki bu durumun üzerinde pek durmamış. Bir de Çağla, babası duymasın ve başı belaya girmesin diye yaşadığı bazı sorunları açıklamamış ve içine atmış da olabilir tabii. Muhtemelen kızı takip eden, rahatsız eden, telefon ile arayarak bir şekilde taciz eden biri veya birileri vardı. Çocuğun rahatsız olduğu bir şeyler olmasa bu kadar ürkek bir ruh haline bürünemez. Zira Çağla okuldan eve dönerken Ortaklar Caddesi üzerindeki uzun bir yolu yürüyerek eve gelirmiş. Bu cadde üzerinde o dönemde inşaat, tesisat ve izolasyon çalışması yapılan evlerin olduğunu herkes biliyor. Evin olduğu sokak ve apartmana giden merdivenler ise bugün bile hala tenha. Kim bilir 21-22 sene önce nasıldı? Çağla'nın katledildiği apartmanın bulunduğu mahallede 1999 yazında bir olay daha yaşanmış. Sonradan bu olay yüzünden psikolojisi bozulan ve temelli Almanya'ya göç eden bir kadın, burada sistematik bir biçimde tacize uğramış. O sıralar ise 19 yaşındaymış. Yaşadığı evde devamlı olarak iç çamaşırları ve özel eşyaları kaybolmaya başlamış. Yolda yürürken takip edildiğini ve izlendiğini hissediyormuş bu genç kız. Cevapsız telefonlar geliyor ve telefondaki kişi sadece nefes alıp veriyormuş. Sapıkça sesler çıkarıyormuş. Anlaşılması zor bir diksiyon ile sapıkça sorular soruyormuş bu kıza. Kız bu yüzden evde durmak istemiyormuş. Bir gün kendisi de evde yokmuş. Kuzeni ve arkadaşı evdeymiş. Pat diye herifin biri kapıyı açıp içeri girmiş. Orta boylu, dalgalı saçlı, iri gözlü, kemerli burun yapısına sahip, esmer biri. İçeride birden fazla kişi olduğunu görünce süratle oradan kaçmış. Taciz ettiği kızı tek yakalasa ona da tecavüz etmeye kalkışacak ve öldürecekti muhtemelen. Benzer bir hadise ise Yaşar Doğu Sokak'ta Çağla Tuğaltay cinayetiyle aynı zamanlarda yaşanmış.
Kadının biri elinde poşetler ile alışverişten dönmüş. Oturduğu apartmanda kendi dairesinin bulunduğu kata çıkmış. Anahtar ile evinin kapısını açmaya çalışırken bir ürperti hissetmiş ve arkasını döndüğü anda ensesinin dibinde bir herif bitivermiş. Kadın hiçbir suretle adım sesi veya nefes alma sesi duymamış. Adam bir anda hayalet gibi arkasında belirmiş. Evdeki eşi sen mi geldin hayatım diye seslenince herif geri çekilmiş. Dümenden adres sormuş, bir şeyler gevelemiş. Tabii kadının ödü koptuğu için bağırıp çağırmış adama. Adam da süratle uzaklaşmış oradan. Kadın o meczup kılıklı adamın apartmanın içine nasıl girdiğini ve o kata kadar ne cüret ile çıkabileceğini anlam verememiş. Evde biri olmasa ve kadın tek olsa belki de bu kadın da şimdi hayatta olmayacaktı veya gasp edilecekti veyahut cinsel saldırıya maruz kalacaktı. Üstelik başka kadınlar da aynı yıllarda, aynı muhitte değişik şekillerde taciz edilmiş. Özel eşyaları, çamaşırları, ayakkabıları kaybolanlar olmuş. Telefon sapıklığına maruz kalmış bazıları. Taciz edilenlerin hepsi de genç kızlarmış. Polis daha sonradan bölgedeki genç kadınları ve çocukları taciz eden ve kamuoyuna kastlı sapık olarak yansıyan seri tecavüzcü Şahin Öğüt ismi üzerinde yoğunlaşmış. Yıllar sonra Şahin Öğüt'ten kan ve DNA numuneleri alınmış. Parmak izi karşılaştırmaları yapılmış. Ancak elde edilen veriler Çağla'nın katiliyle hiçbir surette eşleşmemiş. Şahin Öğüt bıçak ile tehdit ettiği kızlara tecavüz etmiş. Sonra da bu kızların koli bandı ile sıkıca bağlanmasını sağlamış. Yanlarına da kendilerini çözmeleri için bir bıçak bırakarak motosikletiyle olay yerinden süratle kaçmış. Tüm bu olaylar sırasında ise kaskını hiçbir zaman çıkarmazmış. Yani Çağla'nın katili daha farklı biri olabilirdi. Katil kuvvetle muhtemel, önceden hayvan kestiği için boğazlama olayına aşina biri. Kurban, Çağla'nın boğazını kestikten sonra evdeki lavaboda sadece elini yıkamıştı. Bir diğer dikkat çekici olay ise Çağla'nın ayakkabılarıydı. Öldürüldüğü yerden uzakta, mutfakta bulunmuş. Çağla'nın annesi kızının evin içinde hiçbir zaman ayakkabı ile dolaşmadığını ve kapıdan girer girmez ayakkabılarını çıkardığını söylüyordu. Mutfağa kadar ayakkabı ile gitmezdi yani Çağla. Katil daha önce 1999 yılında muhitteki genç kızları taciz eden sapık olabilir miydi? Çünkü daha önceki olaylarda kadınların da eşyaları kaybolmaktaydı. Tüm bu faktörler göz önüne alındığında katil tanıdık biri olmayabilirdi. O muhitte bulunan ve cinayetten önce keşif yapmış birisi olabilirdi. Binanın girişini çıkışını biliyordu. En kısa yoldan binaya nasıl girilip çıkılacağının da farkındaydı. Bir önceki vakada kadın eve girerken arkasından sinsice yaklaşmıştı ve kadının ruhu dahi duymamıştı.
Çağla hangi dairede oturuyor, evde kaç kişiler, ne zaman evde yalnız oluyor, hepsini biliyordu. Bir iki aylık bir keşif ile her şeyi çözmüş olabilir miydi bu sapık katil? Alt kattaki komşularının kızı Gökçe, ders çalıştığı esnada üst kattan tuhaf sesleri duymuş ve Çağla'yı aramıştı. Telefona bakan olmamıştı. Yukarıya çıkmak istediğinde ise babası buna müsaade etmemiş ve otur dersini çalış demişti. Çağla'nın abisi falan gelmiştir, şakalaşıyorlardır demişti. Sonra birdenbire sesler kesilmişti. Çağla'nın annesi Gülnur Hanım da kızının cep telefonunun kapalı olmasından ve ev telefonuna cevap vermemesinden ötürü panikleyip kızını devamlı olarak aramaya başlamış. Çağla normalde okuldan gelir gelmez cep telefonunu açar. O dönemde cep telefonlarını okula götürmek yasak olduğundan yanında götürmezmiş. Eve gelince açarmış. Cinayet günü Çağla'nın cep telefonu devamlı olarak kapalıymış ve hiç açamamış. Ev telefonlarına da hiç cevap vermemiş. Devamlı olarak telefonun çalmasından ve Çağla'nın çırpınmasından, bağırmaya çalışmasından ötürü panikleyen katil, belki de kafasındaki tecavüz planını uygulayamadı. Katilin vaktinin çok az olduğu için olabilecek en hızlı biçimde Çağla'yı boğazlayarak öldürdü. Böylece kızın bağırmasını da engellemiş oldu. O sırada doktor muayenesinde olan Gülnur Hanım, kızı Çağla'nın bu alışılmadık tavrından rahatsız olarak apartmandaki herkesin yedek anahtarını bıraktığı Nilgün Hanım'ı arayarak evine çıkıp Çağla'nın gelip gelmediğine bakmasını istedi. Komşu Nilgün Hanım ise yedek anahtar ile Gülnur Hanım'ın evine çıkarak Çağla'ya seslendi. Ses gelmeyince eve girdi. Çağla'nın odasına baktı ve kimse yoktu. Ancak anahtar ve çanta oradaydı. Herhalde banyoda diye düşündü ve tekrar seslendi. Cevap gelmeyince oturma odasına baktı. Biraz daha ilerledi. Tam evden çıkarken aynadan Çağla'nın ayaklarını gördü. Çağla, kızım, o nasıl yatış öyle diyerek kapıyı araladı ve o korkunç manzara ile karşılaştı. Yatak, duvar kan revan içindeydi. Çağla'nın ise alt tarafı soyulmuş, gömleği yarıya kadar açılmış. Ancak eteği komple çıkarılmamıştı. Çağla'nın rüzgarda eteğinin açılma ihtimaline karşı giydiği çiçekli şort, katil tarafından çıkarılıp yere konmuştu. İç çamaşırı ise dizlerine kadar indirilmişti. Katil, tecavüz için her hazırlığı yapmış ancak çocuğun direnç gösterip çırpınmasından ve bağırmaya çalışmasından ötürü sapık emellerini gerçekleştirememişti. Peş peşe telefonların çalmasından ve apartmandan seslerin gelmesinden ötürü de paniklemiş ve kaçmadan önce olabilecek en hızlı ve kesin biçimde maktuleyi öldürmüştü. Üzerine de kan sıçramamıştı. Cinayetten sonra eve ilk olarak komşu Nilgün Hanım girmişti. Tabii komşu Nilgün Hanım Çağla'yı o vaziyette görünce hayatının şokunu yaşadı ve o panikle mahalleyi inleten çığlıklar attı. Takma dişleri düştü ve terlikleri ayağından fırlamıştı. O panikle aşağı doğru koşarken tüm zilleri çaldı ve bağırmaya başladı.
Katil o sırada evden çıkmamış olsaydı muhtemelen Nilgün Hanım'ı da öldürecekti. Sonrasında Çağla'nın annesi ve babasına haber verdiler. Tabii ikisi de fenalaştı ve olay mahallinden girip kızlarını o vaziyette görmelerine müsaade edilmedi. İlk etapta anneye kızın vefat ettiği bile söylenmedi. Teskin edici ilaçlar verildi ve çok sonradan alıştıra alıştıra söylendi. Baba fenalaşsa bile emekleyerek merdivenleri çıkıp bir şekilde olay mahalline girmiş ve kimse kızını öyle görmesin diye maktulenin genital bölgelerinin üzerini örtmüş, yaşıyor mu diye kızının boğazına elini tuttuğunda ise elleri kan olmuştu. Maktulenin boğazında kan ve köpük varmış sadece. 10 santimetrelik bir yara ile aort damarı komple kesilmiş. Çağla, karotis arter yaralanmasına bağlı olarak kan kaybından dolayı vefat etmiş. Cinayetten sonra katil kanlı ellerini maktulenin bacaklarına silmiş. Sonra da evin mutfağında yıkamış. Çağla'nın abisi ise anneannen rahatsızlandı diyerek çağırmışlar. Otobüsle İstanbul'a gelirken cinayet haberi radyoda yayınlanmış ve o dönem 18 yaşında olan ağabey vaziyete uyanır uyanmaz otobüsün içinde sinir krizi geçirmiş ve zor zapt edilmiş. O dönemde bu cinayet ile ilk olarak standart karakol polisleri ilgilenmiş. O zamanlar polisin ve olay yeri inceleme ekiplerinin çalışma biçimi şimdikine göre çok daha amatörceymiş. Bir sürü hata yapılmış. Mesela Çağla'nın babası olay yeri ekiplerinden önce cinayet mahalline girmiş ve kızının üzerini örtmüş. Kızı yaşıyor mu diye tekrar tekrar bakmış. Uzmanlara göre aslında bunların hiçbirine müsaade edilmemeliymiş. Hiçbir suretle hiç kimse olay mahalline girmemeli ve cesede dokunmamalıymış. Benzer şekilde karakol polisleri değil doğrudan doğruya cinayet büro ekipleri olay mahalline intikal etmeliymiş. Cinayet büro ve kriminal inceleme ekipleri gelene kadar olay mahalline güvenlik şeritleri çekilmeli ve kimse içeriye sokulmamalıydı. Bunların hiçbiri yapılmamış. Bir diğer husus ise 2013 yılında Çağla Tuğaltay'ın tırnakları arasında bulunan ve katile ait olan DNA donesi. Yeni teknoloji ile Çağla'nın tırnak numuneleri tekrar incelenmiş ve Çağla'nın tırnaklarında katile ait DNA donesi bulunmuş. Söz konusu DNA donesi bir deri döküntüsüymüş. Çağla can havliyle katil ile boğuşurken tırnaklarını katile geçirmiş. Ve bu esnada katile ait DNA kalıntısı kalmış tırnaklarının arasında. Örneğin karın deşen Jack'in kimliği öldürdüğü kadınlardan birinin kazağında bulunan DNA kalıntısı sayesinde tam 120 sene sonra tespit edildi.
Çağla Tuğaltay'ın katili neden tespit edilmesin? Bu kişi eğer hala yaşıyorsa ve hapiste değilse veya temelli olarak yurt dışına kaçmadıysa ne pasaport başvurusunda bulunmuş, ne nüfus cüzdanı yenilemiş, ne de ehliyet almış. Hiçbir yere parmak izi vermemiş. Çünkü katilin parmak izleri kesik ve düşük kaliteli olarak mutfak musluğunun bataryasında tespit edilmiş. Katil kanlı ellerini evin mutfağında yıkarken musluğun bataryasında parmak izi bırakmış. Anne Gülnur Hanım'ın son arzusu, kızının failinin bulunması ve kızının adının bir yere verilerek yaşatılması.
O benim en iyi arkadaşımdı. Böyle tek başına hani veya arkadaşlarından dışarıda buluşma gibi falan bir alışkanlığı yoktu. Ancak arkadaşlarının doğum günü olurdu falan. Ben onu arabayla götürürdüm, bırakırdım. Bir saat söylerdi, o saatte de gidip alırdım. Her yere benimle, çarşıya benimle çıkmak isterdi. Yani çok iyi arkadaştık biz. Derseniz ki Çağla'yı nasıl hatırlıyorsun? Bir kere kokusundan hatırlıyorum. Bir de böyle içten gelen çıngıraklı bir kahkahası vardı. Onu özlüyorum. Kokusunu özlüyorum. Zor, zor.
Çağla'nın en büyük hayali kreş veya çocuk yuvası açmakmış. Okuduğu bölüm bu hedefine yönelikmiş çünkü çocukları çok seviyormuş.
Ki anne dedi, çocukları çok seviyordu. Ben dedi yuva öğretmeni olmak istiyorum dedi. Kızım zordur dedim çocuklarla. Yok anne ben çok seviyorum dedi. Bununla ilgili de onunla ilgili bir okula gitti. Lise 1. sınıfta çocuk gelişim bölümünü seçti. Yükseğini de okuyacaktı ve yuva öğretmeni olacaktı. 1. sınıfı bitiremedi işte.
Neredeyse çeyrek asır olmak üzere. Ve son bir gelişmede Çağla Tuğaltay'ın katilini bulmak için yürütülen soruşturmada yeni bir gelişme yaşandı. Çağla ile aynı mahallede ikamet eden V.Ö. bir anısını hatırladığını ileri sürerek savcılığa başvurdu. Çağla'nın öldürüldüğü gece aynı mahallede ikamet eden komşusu Yusuf K'nin yanına geldiğini ve elindeki bıçağı kendisine tutturmaya çalıştığını ileri süren V.Ö., komşusunun Çağla'nın ölümüyle ilgisi olabileceğini iddia ederek ifadesinin alınmasını ihbar etti. V.Ö. ifadesinde, eve döndüğüm akşam bir şahıs yanıma geldi. Ben bu adamı tanımıyorum. O da komşumuz olan Yusuf K. idi. Elindeki bıçağı bana uzatarak şu bıçağı al kenara bırak dedi. Ben de kıyafetimi kirletemem dedim. Beni tehdit etti. Eve gittim. Sabah saatlerinde tatil için Balıkesir'e gittik. Döndüğümde Çağla'nın öldüğünü öğrenmiştim. Tatildeyken bu olay aklımdan çıktı. Yıllar sonra Çağla'nın tanıdık biri tarafından öldürülmüş olabileceğine dair haberler çıktı.
Aklıma hemen yaşadığım bu olay geldi. Beni tehdit ederek bıçağı bana tutturmaya çalışan şahısın ifadesinin alınmasını istiyorum. Belki bu olayla bir bağlantısı olabilir dedi. Genç adamın ifadesi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında işleme alındı. Çağla'nın ailesi bu cinayetin halen aydınlatılmasını beklemekte.